Çık dışarıya oynayalım. Aa! Merhaba arkadaşlar, ben Emirci. Herkese iyi eğlenceler. İlk P U B G kanalımın ilk videosuna hepiniz hoş geldiniz. Ee, izleyiciler de hoş geldi. Teşekkür ederim Barış abi, sen de hoş, Şafak sen de, Yusuf sen de. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Abi öncelikle sizden özür diliyorum. Neden diye bir sormuş Şafak'la Barış abi.
Ne neden?
Sorabilir misiniz neden diye? Özür diliyorum sizlerden.
Bu, bu şeyin ucu bana dokunursa s**eyim ya.
<laughs>
<laughs> Emir yok mu? Dokunmayacaksa da dokundurtma şimdi.
Oo zaten o hemen bir anda. Abi neden özür diliyorum sizden? Çünkü üzücü bir mağlubiyet alacaksınız şimdi benden. Ama yanımda Yusuf olduğu için de bir, bir tık bir çekiniyorum yani bundan sonra. <laughs> Ama hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Taktiksel bir beğeni istemek lazım abi. Ama otuz bir bin beğeni gelirse de Şafak mal ama şey e, gelirse de Yeisso aman e, o da olmadı.
Yani <laughs>
Biat ettireceğim.
O
Emir benim tak... Aa Emir karşıda. Emir sen biat edeceksin.
Abi yatıralım bak.
Abi bir şey diyeyim mi?
İntikamımı almam lazım abi.
Sen rahat ol abi. Abi Şafak üzülmesin diye seni Şafak'a verdim abi. Yani kişisel algılama ama kaybedeceksin.
Ya, kazanacağına inandın mı şu an cidden?
Hadi bakalım abi.
Sen rahat ol abi ya. Sakin.
Emir rahat ol, bunun şansı yok.
Yeisso bak ciddi oyna he.
O en e, oğlum e, elli dokuz sus lan.
Kötü oynuyorsun zaten. İyi oyna bari bir maç.
Oğlum benim modumu düşürüyor bu.
<laughs>
The blue team has scored for the first time!
A ne al lan?
Hı hı.
Yat lan aşağı.
Emir dur olduğun yerde.
Peki öğrenin Yeisso.
Emir.
Gir gir gir, canı bir canı bir.
Emir geri gel. Emir geri gel.
Ya.
Geliyorum abi. Neredesin abi?
Dur olduğun yerde.
<laughs> Gidiyor.
Dur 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 şu an dur. Teşekkürler.
Ah be.
Ya neye inanıyorsun
<laughs>
Abi e,
Emir?
Barış abi sen tek mermiyle mi aldın Yeisso'yu orada?
ben, bu, bu, bunu beğenenler videoyu da beğensin.
Evet.
Çok sinirlendim şimdi. Vallahi beni sinirlendirdin abi, yapmayacaktım bunu.
Emir'e dur diyorum. Emir de duruyor tamam.
Oğlum
Aa
Aa.
oğlum doksan F P S farkı.
Öldün mü Barış abi?
Evet.
<laughs> Sinirlendim.
Abi bir saniye bir saniye bir saniye.
Ben de bağırdı da öldüm.
<laughs>
Neredesin lan Emir? Lan. Lan lan yat.
Aha Yeisso vur artık, vur. Yüz vurdum hepsine.
Oğlum, oğlum
Yat lan.
Ya yok abi yok.
doksan F P S farkını öldüm ya.
Yeisso'yla yok yani, hani git kumda oyna Şafak'la.
Aa, yat lan.
Değil mi? Yüzde bir milyon doksan F P S fark. Oğlum ben niye bunu düşüp duruyorum?
Aa,
Hayır.
Gel lan buraya.
çok az canı, çok az canı Yeisso vur.
Bu canını
Gel lan nereye buraya?
Haber lan.
alsaydım seni var ya.
Ya he he mermi atamıyorum. Ne almıyorum ne alması ya.
<laughs>
Mermi at ondan sonra alacağım de.
Var ya.
Geliyorum abi, geliyorum. Şafak neredesin? Ben seni keseceğim sadece.
Her yerdeyim aslanım.
Sen çık bir deliğinden.
Lan kesin mitidir. Her yerdeyim diyorsa.
Çıkarmayacaksın o kafayı aslanım Emir.
Oğlum vur
Öyle ortaya öyle artistik yapmayacaksın. Yes.
ya or ya or
Yes. Şşt, yes.
Yat lan.
ortaya alırsın ya.
Yes.
Ama alırsın kolay kolay.
Ya Şafak yani ee,
Aslanım şu tepeye bakıyor musun? beşe bakıyorsun, dörde bakıyor musun?
bu tarz oyunlar böyle oynam. Bak şimdi sen bekle. Bekle, senin için geliyorum. Eee.
Hayır.
Aha, alttan alttan. Sana bak, sanki çok iyi oynuyorsun.
Eğimini biraz iyi kullan aslan.
Ay, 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 ay. Öğreneceksin Şafak, sen de öğreneceksin.
Oğlum M, M dört fark, M dört fark.
Yes.
Ya yes.
Eğimini iyi kullan.
Lan.
Aha, orada eğim koy, bekle, devam et.
Lan.
Ee, devam. Hiç sıkıntı. Ee.
Yeah.
Sen de öyle ortada yürü.
Aa! Abi ne yapıyorsun arkada ya?
Hayır.
Ya oğlum ortaya allar
Teşekkür ederim abi gelişim.
Güzel ama güzel güzel.
ya.
Güzel.
Güzel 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 abi.
Ee, Emir mermi mi atamadın oğlum adamı? Mermi atsan vuracaktım ha.
Yat lan. Öyle bana eğim alıyor bir de soytarıya bak.
Ya sen, <laughs> sen, sen bekle, bekle. Çık o delikten.
Ne yapıyorlar?
Aa, iki kişi bakıyorlar abi bana. İki kişi bakıyorlar.
Tamam bekle.
Çoluk çocuk abi işte.
Aa.
Abi.
Atlan aşağı.
Eee, uy, helal lan Yeisso.
Eee?
Rahat oğlum. Zır, kızdırdılar lan küçük enişteyi.
<laughs>
Aa, öldüm öldüm.
Ee nasıl ölmedi o?
Abi bir canım var.
Canı çok az.
Yat aşağı.
O orada orada orada.
Ya. Hey. Oğlum öldüm amına koyayım.
Yumruk al, yumrukladım Allah'ta.
Ya yum yumruklayamazsın ki sen beni hayatta yumruklayamazsın. Böyle şey yapma.
Lan.
Eee.
Aa.
Ay, eh, oynayışı
Aa.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
beğenenler videoyu da beğensin. Yat aşağı aşağı bak.
Eee, <laughs>
<laughs> Bir can. Aa! Abi yapma ya.
Ne yapıyorsun orada ya?
Sen bekle, ben ben ben, ben gene bak bana elo dog modunu açtırdınız gene.
Yani elde elde kaçsan ne olacak?
Yo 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 abi hiç sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Demeyecektim bunu dedin, dayak yedin.
Yo dayak yemedim.
Neredesin abi?
Oğlum Emir girsene ya.
Ona vur, vurdum, ona vurdum aslında.
Ya ben bir tane Salağa bak, silahım değişti.
Lan.
Çok iyi oynuyorsun Emir.
Oğlum ya Barış abi ne yapıyorsun öyle ya?
Tamam.
Orada duruyor duruyor üşeni yapıyor çıkıyor vuruyor. Bak tilt oldum adama ya.
Üşene yapmadan. Bir saat sen Q'ye yapıyordun orada mal.
Q E yapmadım.
Yat lan aşağı.
Q E yapamam zaten.
No scope sıktım sana.
Tabletim ben.
Oğlum şöyle bak. Var ya bak.
No scope'u ağzının içine yedin oradan.
Bekle bekle. Yo, sen bekle, geliyorum senin.
Yat lan aşağı.
Ben böyle bir böyle bir camper görmedim benim ya.
Hadi be. Oğlum üzerine zıplıyorum, camper diyorsun ya.
Konuşma abi ya.
Yeisso vur artık, vur.
Ya. <laughs>
Ay <laughs> sekiz can sekiz can. Barış abi neredesin? Çık karşıma.
Şu S L'lerden nefret ediyorum ya.
Ha.
Yat oraya yat, ne yapıyorsun? Bir yukarı çıkıyor.
Ya bir, bir, bir şey bir şey diyecektim, bir şey diyecektim olmadı.
Ya he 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 he.
Half of the match is over, and the red team
Şafak, Şafak.
Uçma be öyle, kanadını kırarlar be.
in the lead.
Kırarlar be Yeğiz.
The red team doesn't have a lot of time left.
Emin ne yapıyorsun lan?
Avımı bekliyordum abi.
<laughs>
Lan Şafak öyle bir geliş mi var lan?
Yat lan.
Yat lan.
Yat yat konuşma.
Aha. <laughs>
Herkesin bir raconu vardır kardeşim, bekle. Geliyorum Barış abi. Ben Şafak kolay abi benim için. Ben seninle kapışmak istiyorum.
Expired!
Oy kafasına headshot.
Oğlum.
Reloading!
Onda D B S varsa ben bittim ha.
Clear!
Aa.
Sen sen akıllı ol canım.
Susma çalıştı. <laughs>
Bak ya <laughs> bak ya. Neyse seni keseriz yine, sıkıntı yok. Abi geldi gene şey tabancası ya.
Harbiden.
Üste çıkıyor, üste çıkıyor, üste çıkıyor.
Target down!
Oğlum bu D B S de böyle ya.
<laughs>
Emir gelsene.
Bu şartlar altında.
Emir.
Hayır yeisso, hayır yeisso ya.
Abi abi neredesin?
Konuşma.
Nasıl silahla kapışıyoruz?
Ne gel abi ya, kandırıyorsun beni hep.
Yat aşağı yat, ne yapıyorsun orada ya? Bir de orada şey yapmış.
Yeisso yardım et, bu silah değişimime yardım et. Kazandıracağım oyunu.
Oğlum. Ya koruma ne ya? Yanımdasın oğlum.
Ya öl artık öl.
Yes.
Ya yeisso bir tane bu ateşi.
Silahı değiştirdim abi.
Lan ya yok.
Yanımdasın ama bilmiyorum ben. Niye yok yok.
Abi yok, ben ben Yeisso'yla çok zor yani. İmkansız.
Hadi lan orada adam.
Ah!
Ee,
Lan
Adamı koruma.
helal lan yeisso.
nasıl tek attım lan oradan D B S'le?
Atarım oğlum ben.
Aynen Emir, değiştireceksin o silahı.
Olmaz.
Gel lan buraya.
<laughs> Alsana şu balı.
<laughs> Gel buraya. Ya ama öyle olmaz.
Joy.
Nasıl kaçıyor ya? Ben böyle korkak görmedim ya.
Tamam. Tamam.
Aa! İmkansız ya.
Oğlum öldüm öldüm.
Yat lan!
Anasını Oğlum karakterim koşmuyor.
Yat! Yat!
Sikerim ama hep ben tava yiyorum ya.
E, yat lan aşağı. Emir saygı duyacaksın lan.
Abi böyle bir şey olmaz ya.
Saygı duyacaksın
Ya.
Yok abi yok.
Emir.
Yani zayıf bir takım arkadaşıyla oyunu kazanmak zor.
Eee.
Adam bak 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 ben Barış'a yumruk atarken
Bu fena, fena tokatladı, fena.
Kill salsa o kazandıracağım ama.
adamın adamın
Mesela Barış abi sen bana saldın o kill'i, kazandırdın maçı. Yok yani. Abi yok.
Yiğit çok kötüsün.
<laughs> Yalnız
Bence
kötü değilim.
abi sıkıntı Yeis'teymiş, fark ettin mi?
Hayır abi bak takım var. Barış abi yumruk açmaya çalışıyoruz. Orada Şafak kuruyor Barış abi. Bizim Emir orada ne yapıyor? Gacı mı aldın ya? Ne yapıyorsun orada ya?
Yo yo yo.
Emir, şu anda durum bir bir, tamam mı?
bir şey değil.
Tamam. Bir bir mi? Neden bir bir?
bir bir şu anda. Çünkü bir kere sen kazandın, bir kere ben kazandım.
Ha bir.
İkimiz de ilk tavaladık.
He.
Tam bir bir şu anda.
He tamam.
Gel buna bir iddia koş. Yani azıcık kendine güveniyorsan bak. Yeis'i de aldım hani o kadar düştüm yani söyleyeyim sana.
Tamam ne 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 koyuyorum? Sen sen söyle sen. Oy iyi ne dedi bak. Kaybettirmedi mi bu oyunu, iddiayı bölüşelim birlikte.
Oğlum. Ya.
<laughs>
Oğlum bak siz ikinize valla bak. Konuşmak istemiyorum ama sikerim ya. <laughs> Komik değilsiniz. Siz komik değilsiniz. Gram da gülmüyorum ha.
Bak Emir.
Gram gülmemiş, komik değilsiniz.
<laughs>
Ağlama lan, senin yüzüne takip kaybediyorlar.
Kaybeden Yeso'yu kum alsın, tamam mı?
Ya bırak full camper full camper ya.
Ne alsın Yeso'ya?
Böyle şey, e, oyun kumda oynamak için olan kürekler falan var ya böyle.
Oy tamam tamam, kum kum. Oyuncak kum ve kürek, tamam Yeisso. Hadi iyisin bak.
Oğlum gidin gidin lan.
<laughs> Oynarsın, hep bizi hatırlarsın oynarken de.
Bak ya yine nereye puslar acaba ya?
Biz pusmayız, siz pusarsınız bu arada onu.
Yat lan aşağı.
Ah kaçtım ya.
Bayağı da pusuyoruz değil mi bak?
Yine pusmuşlar.
Sizi arıyoruz oğlum bildiğin.
Abi biz sizin base'inize, siz bizim base'imize geldiniz. Ne oluyor lan? <laughs>
<laughs> Bayağı
Hiç beklemiyordum iki kişi bir anda.
Aşağı mı atladı? Oo, iyi.
Saygı duyacaksın Şafak.
Emir çok iyi oynuyorsun lan bu oyunu.
Ya böyle tak tak hani böyle tak tak anladın mı o misal.
Barış abi öyle gelirsen olmaz. Ama iki kişi olur, iki kişi olur.
Tamamdır abi.
Yukarıda yukarıda yukarıda.
Yat aşağı yat yat.
Helal lan Yiğit.
Abi bir takım
Aa, bayağı etkili aşağı aşağı düşüp ölmen yani yürü git lan.
Yat yat. Yo hiç değmedim. Ya mer mermi yemedim be, konuşturma Barış abi ya.
Yat lan, öyle bir şey yok Emir.
Mermi yemeyelim.
yardım aldım arkadan, saymıyorum.
Mermi, adam mermi atamıyor, çok vurdum diyor.
Tava yiyorsun yerine.
Yat aşağı aşağı.
Tava yiyorsun sen onun yerine kardeşim. Oo, nasıl aşağı dediği anda
Oy süper süpersin.
Aa ben öldürdüm.
yaptı.
Ya.
Lan Şafak ne yapıyorsun lan orada? Bekle bekle geliyorum bekle.
Ya şaka.
Lan!
Ben anlamadım. Ben şafağı vurmadım. Ya vurmaz diye düşündüm yani.
Ha.
Lan!
Öyle
<laughs> Abi bir bir durum kazanmam lazım.
Yat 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 yat.
Ga mitte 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 mitte.
Canın full ama ona göre gel.
Ya tutamadım hiç.
Hmm, bayağı ha.
Sen, sen beni bir ve birde yenemezsin Şafak. Onu bir kesinlik getirelim o konu.
Aha, aynen aynen ambardakilerden belli oldu.
Yo yo yo.
Aynen aynen kardeşim.
Aa, canım az
Yat.
Bu ne böyle?
çok iyi
Bayağı canı fullmüş.
Yat yat yat.
<laughs> Bir
Ay,
Bayağı canı
baktım.
yat.
full.
Bir baktım Barış abi yerde yatıyor.
Yat dediği anda yattı bu arada.
<laughs>
Aşağı kardeşim.
Tamam.
Oğlum korunaklardan mermi
Ya pirici yemin ediyorum
Ah.
işlemiyor.
pirici ya. Ya vuracak vuruyor ya. Çok sinirlendim ha ben.
Yat aşağı yat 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 yat.
Aa!
Bir de orada ne yapıyor?
Aa!
Duvar yine camper, yine camper.
Aa! Aa!
Emir canın gözükmüyor değil mi lan?
Duvar diyor. Duvarda kıçı gözüküyor malın ya.
Lan duvar değil be. Hayır yeni çıktım,
Ya
O duvar götüne girsin artık ya.
yeni geldim oraya be.
Hay o duvar götüne girsin.
Ee, var.
Yeni geldim oraya be.
Ya he he yeri geldi.
Allah Allah, tam geldim aynı anda.
Acaba ilahi taktik.
Ee, çok konuşma kardeşim.
Lan bu silah ne elimdeki
Allah saçma.
Bir anda kandırırlar böyle insanı.
bir an? Mutantmış.
Konuşma lan Emir.
<laughs>
Lan ne oluyor?
Üzülme de iyisi, hiç sıkıntı yok.
Yat aşağı. Aa öldüre baktım yüz on altı.
Teşekkür ediyorum bana o kelimeyi kullandırmadığın için. Sağ olasın.
Hangi kelimeyi?
Yat aşağı dedin ya, sen yattın.
Ya Şafak hani
Kolaylık.
Canlıyım abi. Sıktım sıktım.
tüp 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 tüp.
Canları bayağı az, canları bayağı az.
Abi hiç sıkıntı yok. Ama fena saklanıyorlar ya.
Fulluyorlar şu an canlarını.
Yok saklan saklan. Saklan ama kaçamayacaksın.
Eee.
Soldan geliyor. Soldan yaklaşıyorlar sana. Yeisi canı çok az, tamam.
Abi sağ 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 önüne geliyor.
Hadi be.
Ha Emir'de M yirmi dört var.
Ya yemin ederim vurdum beş can ya.
Yat lan aşağı so. Aha beş can.
<laughs> Mal mısın oğlum beş can.
Barış abi daha demin kere gelsene be. Bir şey konuş.
on can olsun hadi.
Gel gel.
Ya.
Gel gel. Teşekkür ederim.
Ya abi aaa.
Çok teşekkür ederim.
Oğlum nerede?
Çok teşekkür ederim.
Aa!
Ölmüyor abi ya. Vallahi bak şansına.
Aynen.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun öyle ponçik ponçik koşuyorsun?
Aa!
<laughs>
O da aa!
Ah ulan ya abi niye dokuz can kalıyorlar hep beş can dokuz can. Aa!
Ağlamayın lan. Ulan.
Giriyorum Barış abi dayan.
Hiç
İyi eğlenceler.
Ulan.
Arkada iyisi izledim yeter bana.
Ulan.
Aa!
Saygı duy.
Aa!
Ne?
Emir çok iyi gidiyoruz oğlum.
Eee? Ya Emir fark ettin mi?
Bayağı vurdum.
Oy!
Canaz.
Ağlama ağlama.
Emir.
altmış altı.
Ağlama çok fena vurdum.
Emir şeyi fark ettin mi? Sürekli biz birinciyiz oyunlarda.
Expired!
Adam orada.
Sen
Ne yap?
Ben sen bunu fark ettin mi?
birinci değilsen onu, onu fark ettim ama yani evet yani iyi oynadım doğrudur.
Duvarın ne yap?
Teşekkür ederim iltifat için.
Evet. Teşekkür, ben teşekkür ederim. Lan ne oluyor? Çaprazı alındım bir anda.
Tamam.
Barış abi yetişti bize.
Barış abinin izinden ilerliyorum. Lan lan!
Yiğit kaç kilim var lan?
Yat aşağı yat yat yat. on iki tane var.
Yiğit kaç kilim var?
Ne yapıyorsun orada ponçik
The blue team is about to
Uy.
ponçik koşuyorsun?
win!
Gel gel. Oğlum Emir vursana. Emir diyor Şafak.
Target down!
Yat yat.
on üç kill bozulmasın
Half of
Saygı duyacak.
otuz bir bin beğeni gelsin diye her şey kardeşim.
the match is over, and the blue team is
Hiç sıkıntı yok.
Bu ne lan?
in the lead.
Eee?
Eee?
Barış abi!
Bana grup yapacaklar.
Kill!
Hop iyi
Ay şapağı vurdum.
Adamsın.
Ha, güzel.
Oy oğlum.
Mercy!
Aa, şu aptal silahı geldi elime yine.
<laughs> otuz bir vurdum yeisso bu arada sana. <laughs> Ha burada.
Ya Barış abi sal ya. Sal. Heh, Emir öldüremedim.
Eee? Lan! Aa! Ya bana da geldi.
Nereye nereye nereye?
Abi bana da
Nereye?
Oğlum nasıl düşmedi?
Nereye?
Nasıl düşmüyor oğlum? Sen çok yedin ama.
Nereye Yiğit? Yiğit nereye?
Yat lan.
Oğlum nasıl düşmüyor ya?
Ya şu çok şanslısın ya. Şu silah bir değilsin var ya uf.
Oğlum yat. Yat salağa bak sen kimse gelmiyor.
Barış abi hadi. Yaptık yaptık.
Barış abi canın güzel mi?
Oğlum hani bunun canı azdı?
Az oğlum zaten.
Oğlum hiçbirinin canı azdı değil.
Şimdi şimdi olay yeni başlıyor Şafak. Oynat bakalım, iyi izle. Eğlence başlasın kardeşim.
Yeisso.
He.
Çapraz al.
Hadi be.
Yatırdım yatırdım birini yatırdım.
Ta en arkaya kadar.
Gelin lan üstüme gelin.
Aha!
Oy, asisti gördün mü Barış abi?
Sana bakıyor.
<laughs>
Yeis.
Efendim?
Nereye saklandın?
Şafak çık dışarıya oynayalım.
<laughs>
Şafak çık dışarıya oynayalım. Sana kum getirdim. <laughs>
Yeis. O kitap kitapı gece götüne sokarım ha.
Niye?
Ya of, ikisine birden mi?
Sen, sen rahat ol kardeşim.
Oğlum niye orada pusuyorsun oğlum ya? Çık şuradan.
Kim ben tutmam ya.
Görüyorum seni.
Oğlum ya. Hayır be, saçmalama.
Ya ikisi çok aynı yerlerde oluyor. Eğim şaşıyor. Yes vur lan.
Arka arkanda arkanda.
Emir.
Oy!
Amına koyayım nasıl düşmüyor bu ya?
Asisti kes abi, asisti kes.
Emir'e git yüz dokuz vurdum, yüz dokuz.
Aynen Barış abi aynen. Aynen bak oradan tavaya atıyorsun.
Gel lan gel.
Ah ulan ya, ah ulan öl artık öl.
Emir seni seni bekliyorum.
Geliyorum abi, geliyorum.
Tamam tamam.
Aynen bekliyor ama
Yes.
Sıkıntı yok, senin tabanca var.
ölü ölü olarak.
Emir Emir senin tabanca var. Bekle. Yanındayım. Neredesin? Gel.
Buradayım abi, buradayım.
Vursun, vurman yeterli, ben gerisini halledeceğim. Aynen, diğeri de canını at.
Gel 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 gel. Tek yok, hep
Diğerini de canını azalt.
Yes. Yes. Tavayı vur, vurunca fırlatınca kazanıyoruz mu?
Giriyorum abi.
Yani vur, tek atarsak.
Vur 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 vur.
Vur vuruyorum. Vuruyorum.
Aa!
Ya ya.
Yattan aşağı. Yattan aşağı.
Ya ne yapıyorsun ya? Ya.
<laughs>
Lan sikeyim hep ben kaybediyorum ya. Ben ben bir daha yok abi, bir daha hayatta girmeyeceğim ben.
Adamsın Barış abi var ya bak. Asist.
Bilerek yapıyorlar ya.
Hayır hayır kudur. Bir gram da zorlanmadım Şafak.
Oğlum bilerek
Ya Emir.
Çok iyi oynadım Barış abi, eline sağlık.
yapıyorlar ya.
Emir.
Eh söyle.
Jason her maçı kaybetmesi detayını beğendin mi bu arada?
Beğendim ama Yusuf'un kum kapı senden. Eh. <laughs>
Bili var oğlum oyunda. Vallahi bak bilerek bilerek beni kaybettirdiler.
Yeisso bak. Sen bak Yeisso sana tek bir şey diyeceğim. Hani kaybederek de bir şey kazanmış oldun. Bir adet kum kum ve oyuncaklar yani.
Tamam yolla lan, yolla, boş yapma, adres vereceğim, yolla. Yollamazsan sikeyim ya.
Yo, Şafak olacak Şafak.
Yollasın lan.
Kum, kum yollasınlar, alacağım amına.
Abi kaybeden
Ben biraz sonra gidip kumda oynuyorum.
Kumda oynasın diye abi kum alıyoruz abi.
Çocuk kafayı yemiş artık.
Yok oğlum, işbirliği var.
Arkadaşlar teşekkür ederim izlediğiniz için. Yani bir gram da zorlanmadım gördüğünüz gibi. Yani Şafak öylece koydum. Yeisso da yani yani bir şey demek istemiyorum çok fazla. Herkesin eline sağlık. Ee, videoyu beğenin. Öyle işte, hadi görüşürüz, bay bay. İyi eğlenceler abi.
Abone olmasınlar mı? Abone olun, abone olun amına koyayım.
İyi için abone ol yani.
Ne abone olun? Abone olun, abone olun chat.
Abone de olun. Teşekkür ederim. İyi eğlenceler. Eee.